Güzel kadınlarla ünlü ülkede erkek yok. Avrupa'nın Baltık ülkesi Letonya nüfus dengesizliğiyle gündemde. Ülkede kadınlar erkeklerden %15 daha fazla. Avrupa ortalamasının tam 3 katı. Bu dengesizlik öyle boyutlara ulaştı ki ülkede yeni bir sektör doğdu. Kiralık eş hizmeti. Partner bulmakta zorlanan Letonyalı kadınlar saatlik ücret karşılığında erkekleri ev işlerinde yardım, tamir işleri ya da sohbet etmek için kiralıyor. Bazı kadınlar Letonya'da erkek bulamadığı için ülkeyi terk ettiğini bile söylüyor. 65 yaş üstünde ise durum daha çarpıcı. Kadınlar erkeklerin neredeyse iki katı. Uzmanlara göre bunun nedenlerinden biri erkeklerin kadınlara göre 3 kat daha fazla sigara içmesi, obezite oranının daha yüksek olması ve erken yaşta yaşam kayıpları. Letonya'da erkek krizi büyürken kiralık eş sektörü hızla yayılıyor.